Bence Beşiktaş bugün yine bu sezon çok tekrar ettiğimiz gibi hak ederek bir galibiyet aldı. Neden hak ederek aldı? Oyuna baktığımızda sahanın içinde istediklerini yapan, belki çok pozisyona giremeyen ama kazanmak için yeterli pozisyona giren, girdiği pozisyonları çok iyi değerlendiren ki Aboubakar iki tane çok şık gol attı. Zaten pası kim verdi diye sorsam maçı izlemeyen birine tek kesin birini Ghezzal vermiştir der. Ghezzal'ın muhteşem tek dokunuşu, çok güzel bir gol. Ee, ama şöyle bir şey vardı. Futbolda hakem düdüğü çalana kadar maçtan kopmayacaksın. Her an her şey olabilir. Skor iki sıfır dahil olsa ki doksanıncı dakikada gelen penaltı golü, sonrasında direkten dönen bir top, neredeyse maçı iki iki bitebilirdi ve şu an çok farklı şeyler konuşulabilirdi. Ama sonuçta iki bir bittiği için Beşiktaş iyi oynayarak kazanmaya devam ediyor. Bu net. Bunu zannediyorum ki yüz kişiye sorsak doksan dokuz demiyorum hadi, doksan sekizi bunu der. İyi oynuyor Beşiktaş. Neden iyi oynuyor? Bir, ofansif olarak topa sahip yirmi beş metrede bütün oyuncular. Toplu oynarken kısa üçgenler, sağ kanada gidiyor, sağdan ortaya geliyor, sola gidiyor, öne gidiyor, ceza sahası içinde çoğalıyor, dönen topu alıyor. Defansif olarak da top rakipteyken ki topu fazla rakibe bırakmıyor ama bıraktığında çok yakın, yine yirmi beş metrede oynayan bir Beşiktaş var. Sen hem ofansta hem defansta takım boyunu kısaltırsan zaten rakibini sahadan siliyorsun. Bir de Beşiktaş çok basit oynuyor. Bak, basit oynamak demek bazıları kötü oynuyor algılayabilir. Hayır. Şöyle bir dönüyorum bir geçmişe, insanlar çok iyi hatırlar. Barcelona'nın futbolundan en çok keyif alındığı dönemler Puyol, Pique, Busquets, Iniesta, Xavi, Messi'li dönemdir. Nasıl oynuyordu Barcelona? Bugünkü Beşiktaş'ın ilk yarısındaki futbolu. O kadar sakin ki Erman. Evet. Üçgenler yakın, alıyor veriyor. Tek pas, kontrol pas. Topu alıp driplik yapan yok. Sağdan sola oyun çevriliyor. Ceza sahasına yavaş yavaş geliyor. O kadar basit gözüküyor ki taraftar böyle oturuyor, izliyordu Barcelonalı ya da tüm futbol severler, Barcelona sevenler. Bugün Beşiktaş'ın ilk yarıdaki futbolunda aynı şekilde ben böyle oturdum izledim. Rakibine bir tane tehlikeli pozisyon vermedi Beşiktaş. Çok mu pozisyona girdi? Çok pozisyona girmedi. Ama o kadar rahat bir pas trafiği var ki. Basit oynuyor, temiz oynuyor. Ne zaman kontrol pas oynaması gerektiğini biliyor. Ne zaman tek pas oynaması gerektiğini biliyor. Ne zaman defansın arkasına koşmam gerekiyor biliyor Aboubakar.
O koştuğunda Ghezzal ona ne zaman atacağını, tekte mi kontrol pas yaparak mı atacağını biliyor. Ya muhteşem bir Beşiktaş gördüm ilk yarı. Pozisyon anlamında demiyorum bak, yanlış anlaşılmasın. Daha çok pozisyona girmeliydi. Çünkü bir Wellington'un şutu var, bir Rozi'nin var. İşte Aboubakar'ın attığı net e, zaten attığı gol var. Onun dışında Beşiktaş çok pozisyona girmedi. Ama diyorsun ki Beşiktaş bu maçı alır. Maçı izlerken diyorsun inanılmaz özgüvenli oyuncular var. Ya bir de Beşiktaş şunu oturtmuş ya. Maç başlamadan kadroyu say diyorsun. on tane net oyuncuyu sayıyorsun. Diyorsun ki N'Sakala mı oynar, Rıdvan mı oynar? Acaba Adem'i mi oynatır, Necip'i mi oynatır, Mensah'ı mı oynatır? İki pozisyon sadece konuşuluyor. Diğer bütün pozisyon oturmuş. Takım Beşiktaş. Herkes biliyor kimin oynayacağını.